Evet, kısa bir özet geçmek gerekirse ilk oyunlar oynanıyor. Seçme öncesi muhtemelen Barış seçme hakkı istiyor. Sercan oyun kazanmış, Barış kazanamamış. Ama Sercan da yüzde olarak düşük olarak yarışıyor. Barış ondan daha yüksek yarışıyor. İkisinin arasındaki seçme kavgası buralara geliyor. Sonuç ne oluyor? Sercan oyuna girmiyor. Barış seçme hakkını kullanıyor. Barış o sayıyı alıyor ama Sercan niye oynamadı diye de ünlüler takımı yenilince de sorguluyor. Buyurun Damla Hanım, sizinle başlayalım.
Şimdi Barış'ın e, söylediği ben uzun boylarla eşleşeyim demesinde mesela buradaki e, bir boy avantajı ya da boyunu kullanacak bir durum var mı? Burada bir dezavantaj yaratacak bir durum var mı? Yani ben Sercan'ı biraz daha haklı görüyorum. Çünkü Sercan çok fazla söz sahibi olmuyor genelde. Bir kere deniz oyununda, deniz parkurunda dedi ben kendime güveniyorum ve çıkmak istiyorum. Orada da çıkartmadılar. Orada da geri planda kaldı. Ve ikinci defa burada rastlıyorum. Ben oynamak istiyorum diyor ki zaten sayısını almış birisini de bence de oyuna sokmaları gerekiyordu ama yine geri planda kalıyor. Yani sanki etkisiz eleman gibi <laughs> Barış, ay şey Sercan. Kimse onun söylediği bir şeye değer vermiyor ve dinlemiyor. Sadece geri planda kalan bir Sercan var. Dolayısıyla iki kere de sürgün adasına gitmiş. Psikolojik olarak ben artık Sercan'ı iyi görmüyorum. Burada da Barış'ın yaptığını hatalı buluyorum. Sanki önceden bir yerlerden takılmışlar yine birbirlerine seçmeler konusunda. Sercan'ın e, performansının düşük olduğunu ve hep kolay rakiplerle oynadığını düşünüyor. O yüzden de hani böyle yani sudan sebepler gibi geldi bu tartışma.
Evet, Sercan da ritim tutmak istiyor ama o fırsat belki de gelmiyor diyebiliriz.
Evet.
Bence bu olayın e, ana fikri bu iki arkadaşın iki bin yirmiden gelen e, aralarındaki
Hep,
Aynen.
bir hesaplaşma.
hep past tense.
Net olarak abi, net yani, başka bir şey değil. Çünkü burada kavga edeceğim bir durum yok.
Evet.
Barış burada olayı büyütüyor. Çünkü Sercan mantıklı bir şekilde bir şey söylüyor. Yani kime alacağını ya da nasıl bir şeyle gideceğini söylüyor. E, ondan sonra Barış da böyle bıyık altı gülme falan yapıyor. Bence o da çirkin bir hareket. Ondan sonra Sercan da diyor ki o da yanlışmış. Sercan yaptı da yanlış. Sen diyor hep diyor uzun boyları mı alacaksın? Böyle mi finale gideceğiz? Ya ileride uzun boylu olmazsa son beşte ne yapacaksın? Kimle oynayacaksın diyor. Bu da yanlış. Hepsi yanlış olunca tek bir doğru çıkıyor ortaya. Bu iki arkadaş arasında başka hesaplar var. Onu çözmeye çalışıyorlar. Burada yani e, ben ikisine de bir şey diyemem ama e, Sercan şey olarak daha haklı. Çünkü Sercan'ın yaptığı hiçbir şey yok aslında başta. Yani çocuk diyor ki böyle böyle seçmemizi şöyle yapalım ben alayım diyor. Barış oradan bir şey yapıyor.
Ya ama bir yerlerde artık takımın da bir şekilde ona izin veriyor olması lazım.
Bıyık altı gülüyor.
Hani bu ikinci. İlkinde tamam dedin ki deniz parkurunda bir başkası çıksın. Söz sahibi olmadı Sercan. Hani burada artık ikinciyi isterken de arkadaşları bir şekilde ona bir izin vermesi gerekiyordu ki zaten sayısını da aldı.
Bir de e, röportajda sonrasında Barış mesela iyice olayı daha da anlatıyor ve şuna getiriyor. Sercan diyor, sen diyor iki bin yirmide evet iyiydin diyor. Çünkü hazırlanmıştın ama buraya hazır gelmemişsin diyor. O yüzden diyor bu kadar şey olma diyor. Kendinde hak bulma bazı şeyleri diyor. O noktada katılıyorum Barış'a. Çünkü iki bin yirmide tozu dumana katan, evet All Star değildi. Karşında oynadığın yarışmacılar da ona, ona göre ayardaydı ama yine bir Berkan vardı, bir oyun kazanan Cemalcan vardı. Vardı da vardı.
Ama ona rağmen Sercan bu sene yavaş, e, konsantrasyonu eksik, motivasyonu eksik ve e, odaklanamıyor. O noktada da Barış haklı.